Aha Veysel gidiyor. Veysel gidiyor.
Bakayım nereye kadar gidecek.
Oğlum bu çok arkaya gidiyor bu manyak bu. Ha orada topa mı yetişeceksin ya?
Sorma ya.
Bak gir içeri oğlum, o ne ya? O da...
Sol direğe doğru seni kalırsın bakalım hadi. Sol direğe doğru. Aferin oğlum.
Veysel yaptı asisti oğlum. Asisti Veysel yaptı.
Oğlum çektiniz mi?
Çektim çektim.
Aa, bak işte.
Asist Veysel.
Şimdi bunu ona paralansaydın işte. Nasıl yükseldi, nasıl? Sen golü çektin mi?
Çektim oğlum. Veysel'in asistini de çektim.
Tamam işte 500.
Alabildin mi golü? Ee. Veysel oğlum 500 milyon. Benim birim kaçıydı sana.